Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Gol iki bin on dört iki bin on beş dosyasını tanıtacağım. Bir arkadaşımız istemişti. Bir tane daha arkadaşımız Euro iki bin on altı kart dosyasını tanıtımını istemişti. Ee, kartları hazır. Dosyanın kapağı da var ama dosyam olmadığı için onu tanıtamayacağım. Kusura bakma. Ama en kısa sürede dosyam gelecek. Onun içine koyup tanıtacağım senin için. Evet, hemen bundan başlıyoruz. Evet, oyun kartonundan yaptım çünkü dosyam yok fazladan. Yani dosya kapağım yok, almadım dosyasını bunun. Evet, Beşiktaş. beş eksiğimiz var Beşiktaş'ta, şöyle göstereyim. Fenerbahçe'de de beş eksik. Galatasaray'da tekrar beş eksik var. Evet, bu video zaten kısa olur. Kartlar çok kısa. Yani yüz bir tane kart var içinde. Evet, burada genç yetenekler var. Şurada taraftarın gözdesi başlıyor. Ben de Fenerbahçe'den hiçbir taraftarın gözdesi yok. Evet, Galatasaray. Ve Volkan Demirel'in kaleci kartı yok burada da. Evet, süper ikili ve efsane oyuncularım da yok. Sonra kilit oyunculardan sadece Semih Kaya var. Ve yaratıcı oyuncu Emre Çolak var. Checklistlerim de yok. Ee, dediğim gibi video kısa olacak, kusura bakmayın. Çünkü seri çok az. Ee, video bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.